Tanju Özcan yaptığı açıklamada Bolu'yu Seviyorum Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Ali Sarı Yıldız ile sekiz Aralık Pazartesi günü Umre'ye gideceklerini bildirdi. Ziyaretin daha önce planlandığını ancak çeşitli nedenlerle ertelendiğini aktaran Özcan, iki bin yirmi üç Şubat'ında gitmeyi planlamıştık ama deprem oldu. Tabi deprem bölgelerine ve çalışmalara yoğunlaştığımız için gidememiştik. Bu sene Kasım ayında gitmeye karar verdik. Hatta üç veya dört Kasım için tarih almıştık ama tuhaftır. Suriyelilerle ilgili devam eden eski bir dosyam var. Daha ilk duruşması bile yapılmadan yurt dışına çıkış yasağı konulmuştu. O yüzden Kasım ayında da gidemedik. Yaklaşık on gün önce yurt dışına çıkış yasağımız kalkar kalkmaz hemen tarihimizi aldık. Allah nasip ederse yarın gidiyoruz dedi.
Evet, ben e, Ümre'ye gitmeye iki kez niyetlenmiştim daha önce. Birincisinde iki bin yirmi üç Şubat'ında gidecektik. E, Düzce eski milletvekilimiz, AK Parti milletvekilimiz İbrahim Korkmaz'la birlikte deprem oldu Türkiye'de. Biz tabii deprem bölgesine ve o çalışmalara e, yoğunlaştığımız için gidememiştik. E, bu sene Kasım ayında gidelim dedik. Hatta üç veya dört Kasım içinde tarih almıştık. Ama tuhaf bir şekilde benim e, eski bir dosyamla ilgili, yani Suriyelilerle ilgili bir dosyam var devam eden, daha ilk duruşması bile olmadan yurt dışına çıkış yasağı konulmuştu. O yüzden Kasım ayında gidemedik. E, on gün kadar önce yurt dışına çıkış yasağımız kalkar kalkmaz biz hemen e, tarihimizi aldık. Allah nasip ederse de yarın gidiyoruz. E, burada tabii e, Bolu halkının büyük bir kısmı gitmemizden mutlu oldu. Tabii ben kimseyi mutlu etmek için, kimseye yaranmak için Umre'ye gidiyor değilim. Ee, ben bunu kendi iç dünyamla ilgili, kendi inancımla ilgili olarak değerlendiriyorum. Bazıları da nedense Umre'ye gitmeme karşı çıkan bir kesim de var. Yani onlara da şunu söylüyorum. Kardeşim, ben Umre'ye vatandaşın vergisiyle gitmiyorum. Kendi bütçemle gidiyorum. O kimseyi ilgilendirmez. Yani ben insanların kime inandığına, neye inandığına, mezhebinin ne olduğunu sorgulamıyorsam kimse de benim inançlarımı sorgulamamalı. E, Bolu'ya milletvekili olarak, e, belediye başkanı olarak hizmet etmeye çalıştık. Hala da çalışıyoruz. Şu ana kadar yaptıklarımızdan dolayı bilmeden istemeden kırdığımız, üzdüğümüz Bolular varsa da helallik istiyorum. Benden yana da eğer bizim hakkımız birilerine geçtiyse de ben de bu hakkımı helal ediyorum.